Hayata Dair Püf Noktalar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok pratik ve bir o kadar da nefis olan tavuk sote tarifini birlikte yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz 500 gram tavuk göğsü, 1 adet büyük soğan, 3 diş sarımsak, 2 kapya biber, 2 adet domates, yarım çay bardağı zeytinyağı, 1 tatlı kaşığı domates salçası ve baharatlarımız var. Tavuğumuzu tenceremizin içerisine alıyoruz. Bir kaşık yardımıyla biraz karıştırdıktan sonra tavuğumuzun suyunu bırakması için tenceremizin kapağını kapatıp bekleyeceğiz. Evet, tavuğumuz suyunu saldı. Şimdi tavuğumuz suyunu çekip pişinceye kadar bekleyeceğiz. Tavuklarımız suyunu çekti. Şimdi yarım çay bardağı zeytinyağını tavamıza döküyoruz. Üzerine soğanımızı ve sarımsaklarımızı döküp iyice pembeleşinceye kadar kavuracağız. Soğanlarımızı biraz kavurduktan sonra üzerine kapya biberlerimizi döküyoruz. Kapya biberlerimiz de biraz yumuşayıncaya kadar ara sıra orta ateşte bir kaşık yardımıyla karıştıracağız. Şimdi sosumuzun üzerine bir tatlı kaşığı domates salçamızı koyduk ve salçamızı da biraz içinde kavurduktan sonra üzerine diğer malzemelerimizi koyacağız. Evet, şimdi önceden doğramış olduğumuz 2 adet domatesimizi de sosumuzun üzerine döküyoruz. Ve baharatlarımızı 1 tatlı kaşığı kırmızı biber, 1 tatlı kaşığı kekik, biraz pul biber, 1 çay kaşığı kimyon ve 1,5 tatlı kaşığı tuzumuzu da sosumuzun üzerine döküyoruz. İyice karıştırıyoruz. Bir su bardağı kaynar suyumuzu sosumuzun üzerine döküyoruz ve iyice karıştırıp kapağını kapatıp pişmeye bırakacağız.
Tavuk sotem pişti. Sizler de bu tarifi mutlaka denemelisiniz. Hem çok pratik hem de herkesin sevebileceği makarna ya da herhangi bir yemeğin yanında sos olarak kullanabileceğimiz güzel bir tarif. Sizler de umarım yapıp memnun kalırsınız. Eğer kanalımı beğendiyseniz lütfen abone olmayı unutmayın ve gelen bildirimlerden haberdar olmak için zil sesini açmayı da unutmayın.